Merhaba izle9 takipçileri. Sizlere şu anda akvaryumu gösteriyorum. Yavrularımı tekrar küçük büyük akvaryuma aldım. Gördüğünüz gibi. Yani küçük akvaryum kadar büyüklüğünde yavruluk var. Onu aldım. Niye aldım? Mesela bakın burada da büyük, burada küçük akvaryum var. Bunun içindeydi daha doğrusu. Bunun içinde kesinlikle büyümüyor. Yavrular büyümüyor ve yani uzun bir süre kaldıktan sonra da ölmeye başlıyor. O yüzden büyük akvaryumun içinde büyük bir tane yavruluk aldım. Onun içine koydum bunları. Bunun içinde daha sağlıklı. Hem de bu büyük olan yavrular zaten bunun içinde büyümüştü. Her gün fark ediyordu. Şimdi fark etmiyor. O yüzden büyük akvaryum aldım ki kısa zamanda büyümeleri için, yani daha çabuk büyüyor. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkür ederim.